Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın sayılarla aktığı, geceleri gökyüzüne yıldız yerine pırıl pırıl rakamların serpildiği Işık Krallığı diye bir yer varmış. Bu krallıkta her şey sayılarla dengede dururmuş. Adımlar sayılarla atılır, kapılar sayı kadar açılır, kalpler bile sayı kadar severmiş. Bu krallığın en küçük ama en meraklı prensi Eymen'miş. Eymen sıradan bir prens değilmiş. Altın tahtlar, gösterişli taçlar ilgisini pek çekmezmiş. Onun asıl sevgisi keşfetmek, kaybolan şeyleri bulmak ve düzeni yeniden kurmakmış. Çünkü Eymen bilirmiş ki bir şey kaybolduğunda sadece eksilmez, aynı zamanda bir sır da başlar. Bir gece krallıkta tuhaf bir şey olmuş. Gökyüzündeki beş büyük ışık yıldızı sarayın arkasındaki yıldız deposuna indirilmiş. Bu yıldızlar krallığın geceleri aydınlatan en güçlü ışıklarıymış. Görevli muhafız saymış. bir, iki, üç, dört, beş. beş yıldız teslim alındı. Ama sabah olduğunda, depo kapısı açıldığında ortalıkta derin bir sessizlik olmuş. Yıldızlar yerinde yokmuş. bir, iki, üç, sadece üç yıldız kalmış. Gökyüzü soluklaşmış, sarayın ışıkları zayıflamış. Nehirler eskisi gibi parlamaz olmuş. Krallıkta bir şey eksilmişti. Herkes telaş içindeyken küçük Prens Eymen öne çıkmış. Sakin bir sesle sormuş. Dün burada kaç yıldız vardı? Muhafız cevaplamış. Beş yıldız vardı prensim. Eymen başını hafifçe eğmiş. Şimdi kaç tane kaldı? Üç. Eymen gözlerini kapatmış, parmaklarını yavaşça açmış ve fısıldamış. Demek ki iki yıldız kaybolmuş. Sonra yere bir çizgi çizmiş. Yıldızları hayalinde sıralamış. bir, iki, üç, dört, beş. İkisi görünmez olmuş. Üçü kalmış. İşte o an Eymen çıkarma büyüsünü kullanmıştı. Ama krallıktaki kimse bunun bir matematik olduğunu fark etmemişti. İki yıldız kaybolunca sadece gökyüzü kararmamış, çiçekler daha az açmış, kuşlar daha alçaktan uçmuş, çocuklar eskisi kadar neşeli koşamaz olmuş. Çünkü Işık Krallığı'nda eksilen her şey bir yerlerde dengeyi bozarmış. Eymen bunu çok iyi bilirmiş. Prens Eymen yola çıkmış. Sisli ormandan geçmiş. Sessiz Taşlar Vadisi'nde yürümüş. Sonunda eski bir aynanın karşısında durmuş.
Ayna ona fısıldamış. Aradığın şey verdiğin yerde gizlidir. Eymen bir an durmuş. Dün gece yıldızların bir kısmının gölgeler ülkesine ışık olsun diye gönderildiğini hatırlamış. Demek ki kaybolmadılar demiş. Yer değiştirdiler. Gölgeler ülkesinden yıldızlar geri getirildiğinde önce bir yıldız yerine konmuş, sonra bir diğeri. Gökyüzü yeniden parlamaya başlamış. Nehirler gümüş gibi akmış, çiçekler tekrar açmış ve yıldızlar yeniden sayılmış. bir, iki, üç, dört, beş. Yıldızlar yeniden tamamlanmıştı. Eymen Prens gülümsemiş. Eksilen şey bazen kaybolmaz. Sadece başka bir yerde görev yapar. Bu masalda kimse fark etmeden şunu öğrenmişti. Başta beş yıldız vardı, iki tanesi ayrıldı, üç yıldız kaldı. Bu çıkarma denen gizli bir dengeydi. Ama çocuklar bunu ders diye değil, bir krallığın dengesini koruyan sihir gibi öğrenmişti. O gece Prens Eymen yıldızlara bakarak uykuya dalmış. Gökyüzü yeniden ışıl ışılmış ve fısıltı hala havada yankılanıyormuş. Eksilmek bazen kaybolmak değildir. Sadece bir süreliğine başka bir yerde parlamaktır. Eğer gökyüzünde altı yıldız olsaydı ve iki tanesi gölgeler ülkesine gitseydi kaç yıldız kalırdı?